Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü yeni konuğumuz Fiat'ın yenilenen Egea'sı ve aileye yeni katılan Egea Cross. Fiat, ülkemizde Tofaş tesislerinde üretilen ve Tipo markasıyla Avrupa'ya da ihraç edilen Türkiye'deki en popüler otomobillerinden Egea ailesini yeniledi. 2021 Fiat Egea, yenilenen mevcut modellerinin yanı sıra bir de crossover modele sahip oldu. İtalyan merkezli otomobil markası Fiat'ın 2015 yılında ortaya çıkardığı ve Türkiye'de de fazlasıyla popüler otomobillerinden biri olan Egea yenilendi ve şu ana kadar sedan, hatchback, station wagon seçenekleri olan aileye bir de cross model eklendi. Tasarım açısından büyük değişiklikler yerine küçük düzeltmeler alan yeni Egea ailesindeki en büyük değişikliğin yenilenen ızgaralar, daha sportif far tasarımı ve Fiat logosu olduğunu söyleyebiliriz. Yeni Egea'lar ile birlikte Fiat, ilk defa Fiat 500 modelinde yer verdiği yeni logosuna yer veriyor. Standart olarak elmas kesimli 16-17 inç jantlarla gelen yeni Fiat Egea ailesi artık 7 inçlik bir dijital gösterge paneline sahip. Ayrıca yenilenen bilgi eğlence sistemi de 10.25 inçlik oldukça büyük ekranı ile sürücülere özellikle navigasyon uygulamalarında büyük kolaylıklar sağlayabilir. Evet, yenilenen Fiat Egea'nın ülkemizde ne zaman satışa sunulacağı Fiat tarafından resmi olarak açıklandı. 8 Ocak Cuma günü lansman tanıtımı ile birlikte ülkemizde satışa çıkacak. Fiat Egea'nın multimedya sistemini yine ilk defa Fiat 500'de kullanılan Uconnect 5 ile güncellerken aracın asıl konfor unsurları olan direksiyon simidi, klima kumandaları ve iç kaplamaları da es geçmiyor. Bu nedenle yeni Egea krom ve siyah iç kaplamalarla geliyor ve önceki nesline göre daha şık bir tasarım sunuyor. Şüphesiz yeni Egea ailesinin en dikkat çeken modeli Egea Cross olacak. İlk bakışta hormonlu bir Egea hatchback izlenimi oluşturan Egea Cross, süspansiyon, jant, lastik ölçüleri ve yerden yüksekliği ile kardeşlerinden ayrılıyor. Fiat'a göre Egea Cross diğer Egea modellerinden 7 cm daha yüksek ve sürücüye daha yüksek bir oturma pozisyonu sunuyor. Ayrıca araçta diğer Egea modellerine kıyasla daha gösterişli bir tampon, gövde kaplamaları, yan marşpiyerler ve tavan rayları da yer alıyor.
Fiat, makyajlama ile birlikte Egea ailesinin sürüş destek sistemlerini de yenilemiş durumda. Araçlara entegre edilen yeni sistemler arasında trafik işareti tanıma sistemi, akıllı hız asistanı, şerit takip sistemi, sürücü yorgunluk uyarı sistemi, adaptif uzun far, kör nokta uyarı sistemi, ön park sensörleri, anahtarsız giriş çalıştırma ve kablosuz akıllı telefon şarjı bulunuyor. Ayrıca Apple CarPlay ve Android Auto da araçta kablosuz olarak kullanılabiliyor.
Yol çizgilerini algılayarak otomobili şeritte tutuyor. Sürücü yorgunluk uyarı sistemi, sensörler yardımıyla sürücünün yolculuğa devam edemeyeceğini
Bu konu hakkında görüşlerinizi belirtip yorum yapmayı unutmayın ve kanalımıza abone olarak destek vermeyi de unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.
görüşü ve buna bağlı olarak sürüş.